Sabahları yorgun uyanıyorsanız ve bu bütün gününüzü etkiliyorsa bu video senin için. Merhabalar arkadaşlar, ben Güneş Akbulut. Başlıkta da gördüğünüz üzere insan güne neden yorgun başlar? Neden yorgun uyanır? Bunun için bir çalışma yapacağız. Bir enerji çalışması. Umarım bir faydam dokunur size ve bana teşekkür edersiniz. Bir kişiye bile bir faydam dokunursa ne mutlu bana. Kendim de uyguluyorum ve gerçekten işe yarıyor. Evet arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Biz güne neden yorgun başlıyoruz? Ya da uyanır uyanmaz neden yorgun oluyoruz? Günün bütün gün bir koşuşturma içerisindeyiz çünkü. İş stresi, patron stresi, arkadaş stresi, trafikte o gerilim, trafik stresi. Eve geldiğimiz zaman birazcık böyle oh be bir dinlenelim diyoruz ya. O anda ne oluyor? Açıyoruz telefonu, kaydırıyoruz ekranı. Ne oluyor? Olur olmaz videolar, olur olmaz işte reels'ler falan izliyoruz. Şurada şu olmuş, burada bu olmuş. İster istemez ne oluyor biliyor musunuz? Etkileniyoruz tabii ki de. Ve bu ne oluyor? Bizi etkiliyor. Uyku moduna geçtiğimiz zaman da beyin durmadan çalışıyor. Bütün gün yaptığını sorguluyorsun. Konuşmalarını sorguluyorsun. Açtığın videoları sorguluyorsun. Ya da birine bir acıma hissi geldi. Ya da birine ya bu niye böyle oldu? Değil mi? Hepimizin başına gelen şeyler bunlar. Ve hepimiz bunu yaşıyoruz. Bu sefer ister istemez kaygıların oluyor, düşüncelerin oluyor. Yarın ne olacak? İşte dün niye böyle oldu? Bu bütün düşünceler hepsi bir araya geliyor. Ve zihin bir türlü durmuyor. Durmadığı için de o uykuya bir türlü böyle derin bir şekilde dalamıyorsun ve güne yorgun başlıyorsun. Uyanır uyanmaz yorgun uyanıyorsun ve bu senin bütün gününü etkiliyor. Ve ne oluyor? Bütün günüm aynı geçiyor ama kendimi çok yorgun hissediyorum. İşte verimli olamıyorsun. Arkadaş ortamında verimli olamıyorsun. Evde de verimli olamıyorsun ve çocuğuna da verimli olamıyorsun. En başta kendine verimli olamıyorsun.
O zaman ne yapacağız biz biliyor musunuz? Akşamları mümkünse o telefonu elimize almayacağız. Telefonu elimize almadığımız zamanlarda uykuya daldığımızda da çok fazla etkilenmemiş olacağız. Evet arkadaşlar, eğer hazırsanız başlayalım. Önce ben size göstereceğim. Ondan sonra gözlerimiz kapalı bir şekilde ben sizi yönlendireceğim. Ama gerçekten buna inanarak yapmanızı istiyorum. Şöyle düşünmeyin, çok stresliyim, işte çok kaygılıyım, ay bugün hiç modumda değilim demenizi de istemiyorum. Aslında yapabilirsiniz. Özellikle kaygılandığınız zaman, sinirlendiğiniz zaman, üzüldüğünüz zaman da yapabilirsiniz. Uykuya geçmeden, gerçekten bak, uykuya geçmeden bunu bir denemenizi istiyorum ya. Hadi, çok şey kaybetmeyeceksiniz hayatınızda. Gerçekten. Evet, başlayalım. Önce avuçlarımızı şöyle bir kapatıyoruz. Derin bir nefes alıyoruz. Ondan sonra şöyle şöyle ellerimizi açıyoruz. Ve bu şekil. Ondan sonra ellerimizi birbirimize kenetliyoruz ve göğsümüze koyuyoruz. Bu kadar. Ben sizi yönlendireceğim. Hazırsanız başlayalım. Avuç içinizi birleştiriyorsunuz. Ve derin nefes alıyorsunuz. Burnunuzdan alıp ağzınızdan veriyorsunuz. Avuç içinizde bir ışık hayal edin. O ışığın büyüdüğünü, şeffaf bir ışık büyüyor. Ellerinizi kaldırıyorsunuz. Kendi etrafınızda çevirin elinizi. Yavaşça. Ve bir çember oluşturun. Şeffaf bir balonun içinde hayal edin kendinizi. Mavi ışıklar var. Birleştirin ellerinizi. Göğsünüze yaslayın. O anda bir şey düşünmenize gerek yok. Sadece akışına bırakın. Hiçbir şey düşünmeseniz de olur. Sakinleş. Sakinleş.
Kendinin gücünün farkına var. Sen değerlisin, bunu unutma. Ve şeffaf bir balonun içinde yavaş yavaş suyun girdiğini hayal edin. Ve su yükseliyor. Yükseliyor. Belinize kadar geldi. Ama korkmayın. Yükseliyor. Yükseliyor. Tamamen o balonun suyla kaplı olduğunu hayal edin. Derin nefes alın. O suyun size ne kadar iyi geldiğini, bedeninizi ne kadar rahatlattığını hissedin. Tıpkı anne rahminde olduğunuz gibi. Güven. Kendine güven. Yaradan'a güven. Yaradan hiç kimseyi boşa yaratmadı. Sen çok değerlisin. Sakinleş. Suyla birlikte süzüldüğünü hisset. O anda sadece kendini suya bırak. Dışarıdan hiç kimse sana zarar veremez. Güvende hisset kendini. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Evet, kendini nasıl hissediyorsun? Ben çok iyi hissediyorum. Umarım size bir faydam dokunmuştur arkadaşlar. Umarım kendini çok iyi hissedersin. Sabah güne çok güzel bir şekilde başlarsın. Eğer gerçekten bu video senin için bir faydası olduysa, az da olsa senin hayatına dokunduysam yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.